Karanlığa küfredeceğimize bir mum da biz yaksak, dünya aydınlanacaktır. Başkasından beklemeyeceğiz. Bana düşen görev nedir? Bana düşen görevin hakkını verebildim mi? Gereğini yerine getirebildim mi? Bundan sorgulanacağım. Kıymetli dostlar, hayatın hızlı akışı içerisinde mukadder akıbetimize sürüklenip gidiyoruz. Ancak bir mümin sorumluluğuyla şunu da kendimize sormamız gerekiyor. Gerek toplumsal sorumluluklarımız, gerekse içe yönelik deruni sorumluluklarımız, Rabbimize karşı olan sorumluluklarımız devam etmektedir. Hayatın her türlü acı, tatlı, hüzün, ferah yüklü durumlarıyla karşılaştığımız gibi yine imanımızın bize yüklediği bir bilinçle hayatta karşılaştığımız tüm yanlışlara, kötülüklere, zulümlere, haksızlıklara karşı da bir tepki vermemiz gerekiyor. Ancak bu noktada duruşumuzu şöyle gözden geçirdiğimizde genelde olayları yorumluyoruz, analiz ediyoruz, tartışıyoruz, konuşuyoruz, bazen atışıyoruz, öfkeleniyoruz, kızıyoruz. Sanki bir şey eksik kalıyor. Tüm yeryüzünün kötülerin eliyle ne hale geldiğini gördükten sonra bunca haksızlık, bunca zillet, bunca münker, kötülük, zulüm hayatlara sirayet ettikten sonra bana düşen görev nedir? Belki de başta sormamız gereken bu soruyu sürekli erteliyoruz. Uzun süredir bu soruya cevap arıyorum. Bir başkasının görevini yapıp yapmayışın hesabını Allah'a verecek. Kurumların, siyasi iktidarların, cemaatlerin, cemiyetlerin bu konuda görevlerinin, sorumluluklarının hakkını yerine getirip getirmemeleri son tahlilde herkes kendi hesabını verecek. Herkesin amel defteri ayrı tutuluyor. Bunun farkındayız. Peki ben bana düşen görevin gereğini yerine getirebildim mi? Ya da şu soruyu kendime yeterince sorabildim mi? Bana düşen görev nedir? Allah Azze ve Celle'nin verdiği imkanlar çerçevesinde, sahip olduğum enerji, potansiyel sayesinde bana düşen nedir? İşte bugün bu soruya biraz cevap arayacağız. Olayı teorik bir zemine çekmek istemiyorum. Somut bir örnek üzerinden Bana düşen görev nedir sorusuna cevap arayacağız. Çünkü biz iddialarımızla sınanmaktayız. Sadece güzel projeleri üretmek değil, güzel yol haritaları, eylem planları üzerinde durmak değil, yaptıklarımızla hesabımızı kolaylaştırabiliriz. Salih amellerimizle hesabımızı verebiliriz. İşte bu noktada bir grup arkadaşla birlikte bir Bosna ziyaretimiz olmuştu. Aliya İzzetbegoviç'in Saraybosna'daki, Sarayova'daki kabrini ziyaret etmiştik. Şehitliğin ortasında o mütevazi kabrinin başında dostlarla Aliya ile ilgili bir anıyı paylaştım. Aliya İzzetbegoviç 2. Dünya Savaşı sırasında o yıllarda Balkanlardaki, özellikle Yugoslavya'da zulmün zirve yaptığı yıllarda Aliya İzzetbegoviç İslami kimliğe, Müslümanların varlığına yönelik tehditler karşısında, baskılar karşısında bir grup genç arkadaşla birlikte Milad-i Müslümani diye bir teşkilat kuruyor ve aralarında anlaşıyorlar. Bizden birinin başına eğer bir sıkıntı gelirse geridekiler mücadeleyi devam ettirecekler. Teşkilatı mücadeleyi sürdürecekler. Fazla bir zaman geçmiyor. Aliya İzzetbegoviç genç yaşında cezaevine düşüyor. 2 yıl kadar cezaevinde kalıyor. Hatırlarsınız, daha sonra İslam Deklarasyonu kitabından dolayı 14 yıl hapis cezası. Ama gerideki arkadaşları, Milad-i Müslüman'ın diğer genç Müslümanları mücadeleyi sürdürüyorlar. Bir akşam teşkilat merkezinde otururken yönetimdeki arkadaşlar kendi aralarında meselelerini istişare ediyorlar. Sıkıntılı günler, zor günler, Tito'nun despotizminin devam ettiği günler. Teşkilat merkezinde istişare halindeyken, oturum halindeyken, oturum gece yarısına doğru sarkıyor. Gecenin ilerlemiş bir saatinde aniden bir kapı tıklama sesi işitiyorlar. Tedirgin oluyorlar. Gecenin bu saatinde kim olabilir? Bekledikleri kimse de yok. İlk akıllarına gelen şu oluyor. Herhalde yeni bir operasyonla karşı karşıyayız. Polisin yeni bir müdahalesiyle, baskısıyla karşı diye tedirgin oluyorlar. Ama o an oturumda bulunanlardan Hasan ve Halit, Aliya'nın çok yakın iki dava arkadaşı, bilge kılar.
Onlar şöyle diyorlar. Tedirgin olmamıza gerek yok. Bu kapı tıklaması Aliya'nın kapı tıklamasına benziyor. Diğer arkadaşlar diyor ki Aliya cezaevinde. Gecenin bu saatinde bu kapıda ne işi olabilir? Ama o iki arkadaş ısrar ediyor. Biz Aliya'yı kapı tıklamasından tanırız. Ve nitekim kapıyı açtıklarında karşılarında Aliya İzzetbegoviç'i görüyorlar. Peki olay nedir? Artık o günkü sistemde nasıl bir yargıda bir gelişme oluyorsa ya da siyasi bir gelişme oluyorsa Aliye cezaevinden salıveriliyor. Saray Bosna'nın dışında başka bir şehirde cezaevinde çıkıyor 20'li yaşlarda. Bir kamyonun arkasına atlıyor. Doğrudan başkent Saraybosna'ya geliyor. Gecenin ilerlemiş saatinde ilk gittiği adres dava arkadaşların bulunduğu teşkilat merkezinin kapısına gidiyor. Annesi Hiba'ya gitmiyor. Sevgilisi Halida'ya gitmiyor. Cezaevinden çıkar çıkmaz ilk gittiği adres. Düşünün, yıllarca cezaevinde kalmış olacaksınız. Cezaevinde çıktığınız gün atlıyorsunuz bir kamyon arkasına, teşkilat merkezine geliyorsunuz. Olur ki teşkilat merkezinde dava arkadaşlarım vardır diye. Ve burada takılı kalıyorum. Düşünüyorum, bu nasıl bir kardeşlik? Yıllar sonra Bosna'da Sırplara karşı direniş ruhunu nereden alıyor? Bu kapı tıklamasından alıyor diyorum. Cezaevinden çıktığı gün ilk adres mücadeleyi birlikte vereceğim kardeşlerimin yanıdır diyebilmek. Tercihlerin başına bunu koyabilmek. Soruyorlar. Ve mübarek acelen neydi? Bir gün sonra da gelebilirdin. Cezaevinden çıkmışsın. Hemen gecenin bu saatine buraya kadar gelmedeki acelen nedir? Aliya İzzetbegoviç büyük insan, büyük dava insanı. Dönüp şu cevap veriyor. Bugün cezaevinden çıktım, artık özgürüm. Allah bugünün de hesabını benden soracak. Gecenin bu saatinde bu kapıya gelmemin nedeni şu. Bana düşen görev nedir? Bu saatten sonra dava adına benim omuzlayacağım görev nedir? Bunu öğrenmek için buraya geldim. İşte baştaki sorumu şimdi tekrar ediyorum. Bana düşen görev nedir? Ötekine düşen görevi Allah benden sormayacak.
Öncelikle Rabbimin bana verdiği tüm lütfu, ikramı, inamı, izamı, imanı düşüneceğim. Bana düşen görev nedir? Ülkede bu kadar yozlaşma, bu kadar çürüme, kokuşma varken bunu giderme noktasında evvel emirde bana düşen görev nedir? Yeryüzünde bu kadar haksızlık varsa bana düşen görev nedir? Herkes görevinin bilincinde olsa, herkes sorumluluğun farkında olsa, ötekine sataşmadan, tartışmadan, çekişmeden, cepheleşmeden herkes evinin önünü süpürse, ülke temizlenir. Karanlığa küfredeceğimize bir mum da biz yaksak, dünya aydınlanacaktır. Başkasından beklemeyeceğiz. Bana düşen görev nedir? Bana düşen görevin hakkını verebildim mi? Gereğini yerine getirebildim mi? Bundan sorgulanacağım. Muttaki olmak bunu gerektiriyor. Mücahit olmak bunu gerektiriyor. Mümin olmak bunu gerektiriyor. İnşallah kendimize düşeni yapma noktasında ertelemeden, yan çizmeden, oyalanmadan bir an önce görevimize yoğunlaşırız diye dua ediyorum, ümit ediyorum.